Merhaba, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Sizden devam ediyorum. Evet oğlaklar. Oğlaklar, sizin canınızı bayağı bir sıkkın gördüm. Şimdi sizin yapmak istediğiniz, planladığınız yolculuklar geride kalmış. Yani yaklaşık 1,5 ay evvel, 2 ay evvel bir yere gitmek istiyormuşsunuz. Ailenizden uzaksınız sanırım. Ama gidememişsiniz. Şimdi burada yol planlarınız o kadar çokmuş ki hatta 2-3 aydan beri bir yerlere gitmek, biraz eğlenmek, değişik bir ortam içerisinde olmak istemişsiniz ama olmamış. Üzülmeyin. Her şey iyi olduktan sonra güzelleşecek şeyler var. Şimdi aşkla ilgili kötü sayılmazsınız. Çünkü sizde kalp ve anahtar birbirinin içerisinde. Yani bu aşkınızın güzel olduğunu, birbirinizi sevip saygı duyduğunuzu gösteriyor. Burada Ş harfi, Ş harfi, T harfi, O harfi çıkmış. Şimdi biraz gizli bir düşmanınız olabilir. Burada bir hayvan figürü var. Baykuşa benzettim. Bu arkadaşınız olabilir, dost gibi görünen bir insan olabilir. Ona karşı temkinli olun derim. Şimdi burada çok böyle kalben dua ediyorsunuz. Kalben ettiğiniz dualar gerçek oluyor. Biraz şimdi sizin yanınıza yaklaşan gezegeni güzel görmedim. Yani bu da bir 10 gün zaman zarfı içerisinde sizi etkileyebilir. Ama sadece böyle 10 gün, 8 gün bir etki altında kalabilirsiniz. Çünkü biraz size ağırlık verecek. Onun haricinde güzel. Burada sayı olarak verdiğim zaman Nisan'ın 25'i ile Mayıs ayı aralığında çok sevinç yaşayacaksınız. İsim olarak burada Mete ismi gibi. Metin değil de Mete ismi gördüm. Bayanlardan Sevgi ismi gördüm. Burada yine bir sayı daha görüyorum. Bir 28 sayısı. Yani tabii ki Mayıs ayına doğru gidiyor. O zaman iki tane güzel aydınlık haberiniz var. Siz dağın tepesindesiniz. Birdenbire bir yükseliş içerisine girebilirsiniz. Çünkü fazla yıldız gördüm. Çok fazla yıldız yükselmesi var. Bu iyi bir şey. Başarıdır, ündür. Hiç ummadığınız bir şeyle karşı karşıya kalmakta. Çünkü tam karşınızda çeşme, üzerinizde yıldız var. Akan bereket, su, parayı gösteriyor. Hatta bu çeşme bir yolun üstünde duruyor. Yani mesela uzak bir yerde sizi bekleyen bir güzel bir şey olabilir.
Bir yere başvurmuşsunuz ya da bir beklentiniz vardır. Onunla ilgili iyi gelişmeler var. <clears throat> Aşkla ilgili yeni teklif de var. Ayrı olan arkadaşlarımız için yeni tanışma, yeni güzel bir aşkın başlaması. Özellikle de böyle sahil kesimi gibi bir yer vermiş. Bu yaz aylarının son zamanlarına hani gelen bir zaman <clears throat> Temmuz <clears throat> pardon Ağustos aralığına gelmiş bir zaman olarak görebiliriz. Çünkü sahili veriyor. Sahilde iki insan çok mutlu bir şekilde el ele dolaşıyor. Bu da yeni bir aşkın güzelliği. Şimdi uzun zamandan beri ayrı olan, artık ümitsizliğe kapılmış olan arkadaşlarımız, birdenbire şaşıracağınız bir şeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sevgiliniz size mesaj atacak. O kadar şaşıracaksınız artık olmayacak dediğiniz bir şey olarak gördüm. Burada bir para yükselişi var. Mesela şans oyunları iyi. Şans oyunlarını deneyebilirsiniz. Çünkü parçalı paralar burada da çıktı, bu tarafta da. <clears throat> Şimdi yine hep sizde inanın bana çok fazla sayılar çıkmış. O kadar fazla sayı var ki ben hangisini söyleyeyim diyorum. 414 sayısı var. 414 yani bir yılı geçen bir zaman zarfı olarak düşündüğümüzde yani 2021'de yaşanılacak olan çok güzel bir şeyi ifade ediyor. Sağlıkla ilgili baktığım zaman psikolojik ve adele ağrısının dışında kötü bir şey görmedim. Dargın olduğunuz kişi sizden af dileyecek ve barışacak. Oldukça güzel. Basamaklar çok fazla sizde. Yani ben bu basamakları sizin bir zirveye ulaşacağınızı düşünüyorum. Çünkü çok basamak var. Ve bir de E harfi var. Yani buna da bir dikkat edin derim. Hane bakın tertemiz, aydınlık. Yani bakın hep isteklerinizde sanırım ki deniz yolu olarak bir yerlere gitmek istemişsiniz. Ama hep aksamış. Yalnız bu yıl 3 sayısına lütfen dikkat edin. Koskocaman 3 burada duruyor. Ve 3'ün üzerinde de yıldız yine var. Hem ucunda hem üstünde. Bu da çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, falımın sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ve sizi öpüyorum.